Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Araç ilçesi Huruçören köyü sınırlarında bulunan Şak Şak Şelalesi'ni gezeceğiz. Yolculuğumuza Kastamonu'dan başlıyoruz. Araç ilçesine yaklaşık 8 kilometre mesafede sola Huruçören köy yoluna dönüyoruz. Yaklaşık 1,5 kilometre sonra Huruçören köyüne ulaşıyor. İçinden geçip aşağıya dere yatağına iniyor ve arabamızı uygun bir yerde bırakıyoruz. Burası yol ayrımından itibaren yaklaşık 2 kilometre mesafede. Buradan Demirci Deresi diye adlandırılan derenin akarı yönünde ilerlemeye başlıyoruz. Yaklaşık 300 metre kadar sonra şelalenin üstüne ulaşıyoruz.
Yer yer karlı zeminde dikkat ederek şelalenin üstünden döküldüğü noktaya iniyoruz. Mevsim sebebiyle şelalenin etrafındaki arazide kar var iken ufak yükseltilerde ve ağaç dallarında da buzdan manzaralar göz okşuyor. Bu da kış mevsiminin doğaya kattığı ayrı bir güzellik. Bu şelalenin varlığından Huruçören köyü sakinlerinden Ali Bey sayesinde haberdar oldum. Kendisiyle iletişime geçmek suretiyle telefon üzerinden tarif ve yönlendirmelerini takip ederek şelaleyi adeta elimiz ile koymuş gibi bulduk. Daha sonra Ali Bey ile görüşüp şelaleye neden Şakşak Şelalesi dendiğini sorduğumda bana büyüklerinden duyduğu hikayeyi anlatıyor. Şelalenin etrafında fındık ağaçları bulunuyormuş. Bu ağaçlardan toplanan fındıklar taş ile kırılırken çıkan şak sesinden dolayı şelaleye Şakşak Şelalesi ismi verilmiş.
Yaz aylarında suyun azalmasından dolayı az da olsa görselinde değişiklik olan Şakşak Şelalesi yaklaşık 6 metre yükseklikten kayaların üzerinden kademeli bir şekilde süzülerek yere dökülüyor. Demirci Deresi üzerinde bulunan şelaleden dökülen su kıvrıla kıvrıla yaklaşık 1,5 kilometre sonra Aşağı Diphan'da Han Çayı ile birleşerek yolculuğuna devam ediyor. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.